Burası Hassa Aktepe köyü Türkmen mezarlığı. Öyle diyorlar. Tabii Türkmen olup olmadığı net değil. Hun mezarlığı da olabilir ama bu taşlar Hun döneminden sonradan Türkmenler de kullanmış olabilir. Ama genellikle İslami tarzda gömü yapılmış. Ee, hemen önümüzde Türklerin Tengri damgasını üstünde barındıran bir balbal görüyorsunuz. Çok bariz belli. Tengri damgası. Ee, burada hemen Suriye sınırında olması da e, enteresan. Görüyorsunuz. Bir şey söylemeye gerek yok. Arka tarafında da yine bir e, damga var. Tengri damgası. Türklerin Tengri damgası balbalın üstüne e, kazınmış. Hemen de Suriye sınırının yanında arkadaşlar.